Ve elli maçta falan olsam, elli maçta falan Diamond olsam koyarım sol alta ligimi de bin lose oranını. doksan sekiz bin doksan lose olunca koymak istemiyorum abi. Anladınız mı? Koyasım kaçıyor yani, koymak istemiyorum. Hortlağın pençesi Fiora.
My hands are stained.
Bir tık tehlike mi koktu sanki? Yorumunuz nedir arkadaşlar? Bu adam tehlike mi kokay yoksa hiçbir sıkıntı yok mu? Ne diyorsunuz? Güzel takas girdim de botumu aldı. Atacağım T P'yi ya. Yok yani atacağım T P'yi.
Burdens of the past. For those who were lost.
Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Flash yok değil mi bu adamın? Kullanmış da flash'ını çünkü. Sen ne yapıyorsun?
Through the cross alone.
Aa, ananı avradım, varmış flash'ı. Yetmedi biliyor musun? E düz vuruş W Q yaptım, yetmedi. Yetseydi ölecekti. Helal lan Berke be.
How should I proceed?
<laughs> Ordu var, görüyor seni. Geldim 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 geldim.
Choose your own.
Brom kusura bakma, yapacak başka bir şeyim yoktu be. Vallahi bak. Vallahi elimden geleni yaptım da. İşte siktir push'tu yani, baksana adamlara.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Mutlu oldum ya. Bugün bir tık kalabalığız chatte. Yani chatte konuşan insan da var. Normalde benim doksan kişi falan izliyor ama chatte herkes susuyor. Tam ekran izliyor. Bu akşamki izleyiciler konuşuyor mesela. Bu kitleyi görmek isterim. Sohbet muhabbet yapmayı isterim yani sizlerle. Şu an çok tatlı izleyici çünkü. Dersem sıfatı eşkal benim tık sıkıntı olur. Bak Kayn oradaymış, gördünüz mü?
Learn from your mistakes.
Oha kanka. Oha kanka. Beyzeceğim, beyzeceğim. Bekle, T P var. Bekle. Çok riskli. Böyle olmaz. İyiyim ben de canım benim. Hoş geldin. Çok sıkıntı ya. Şöyle.
For those who were lost.
Ya amına koyayım araba gibi senin ben. Harbi amına koyayım araba gibi senin.
Lord knows
Stay still.
Rampage.
Beni buradan görecek, aşağı koşacak bu arada.
Enemy has been slain.
Kör müsün lan sen?
You have slain an enemy.
Executioner, Executioner, Executioner. Cellat mellat almak lazım. Tabii kanka, ben önde değilim zaten. Sen öndesin değil mi?
Ally has
Aynen kanka. Ben iki sıfır oynamıyorum. Sen öndesin zaten. Kes kes. Hiç, hiç takma kafaya, boş ver.
I am awakened.
Bak keyfine göre ya. Gerçekten keyfine göre bak amına koyayım ya. Hiç ben kasmadım zaten. Sen kastın. Aynen kanka. Bak dalgana ya. Çocuğa bak. Bir üç oynuyor, beni kesecek arkadaşlar.
Choose your own.
Oh. Ne oluyor lan?
There is no other way. I know. Cannot go unpunished.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Double kill. Double
Helal lan Berke sana. Yine oynuyoruz bu oğlum şu oyunu. Vallahi abi kardeş yine oynuyoruz bu oyunu ya. Vur bakalım İnhi'ye. Şey kuleye. Allah söyletti. İnhi'ye vuracak galiba, bak Allah söyletti. Devam devam devam. Kafa atıp duruyor ya Herald. Bir tane daha helal. Aha vallahi niye vuracak?
Vur lan. Vallahi vurdu beyler. Haber lan bunlar. Sen bana top attın mı?
Choose your own path.
Ah! Atlayacağım bir standdan çıksam var ya. Gireceğim içeri aslında biliyor musunuz? Q Q yapıp atlayacaktım da.
I am scared.
Hey ya, hey.
The time for talk is over.
Onanın.
I am awakened.
Oğlum bu adam nasıl bu kadar güçlü ya? Ultimi görmediniz bu arada. Ultim nasıl oraya gitti hiç, hiç farkında değilim bu arada. Ama bu adam ne aga? Ben kaça kaç oynamam lazım bu adamı kesmem için. Öndeyim. Hani harbi harbi öndeyim bu arada. Buraya kaçınca <laughs> diye bağırdım. Benim de bağırasım geliyor, emin ol. Hmm.
What time?
O ya. <laughs> Za. <laughs> Kapattım. Helal belki. yedi yüz damage Q E. Bu adam net Türk bu arada Fiora.
My spirit is not lost.
Bir base'im var bence burada seri. Gecenin kıyısı var. T P atacağım geri. Gecenin kıyısı alıp Executioner alacağım arkadaşlar bu arada.
Own
Ignite.
Learn from your mistakes.
Kayna bak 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 kayna bak. Göstermeden W vurmalar falan, artistik artistik hareketler. Yaklaşma da gitmesin benim pasif.
My hands are stained.
Haber lan bu kayna. Güzel flash kanki.
Oy. Oy, Johnny ekmeğine yağ sürdü Johnny. <laughs> Oyunda işte bu. Ekmeğine yağ süren enim olur. Orospu çocuğu enisi bu. <laughs> G G.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.